Bayram olduğu gibi bu bayramda da yoğunuz. Bu sefer farklı bir yoğunluk var tabii. Biraz daha mesafeyi gözeterek yoğunluk içerisindeyiz.
Baklava kuyruğu uzadı. Ustalarda bayram telaşı vardı. Hamurlar marifetli parmaklarda açıldı. Şerbetler titizlikle tepsiye katıldı.
Evet, şimdi baklavamızın şerbetini veriyoruz.
Koronavirüsün gölgesinde geçirilecek Ramazan bayramı öncesi baklavacılardaki yoğunluk zirve yaptı.
Var mı aklınızda hangi çeşitten veya ne kadar alacaksınız?
Vallahi hepsinden karışık alacağız.
Ramazan bayramına artık sayılı saatler kaldı. Efendim hal böyle olunca da baklavacılarda yoğun bayram mesaisi başladı ve vatandaşlar kısıtlama öncesi Karaköy'e koştu, uzun kuyruklar oluştu ve burada baklava alıyorlar. Ama sadece bugün değil, 4 gün boyunca baklavacılar açık kalacak ve vatandaşlar sadece kendine değil online sipariş yöntemiyle de sevdiklerine baklava yollayabilecek.
Kilo baklava alacağım.
Kilo baklava ama bayramda mı yenecek?
Evet, bayram için.
Fıstıklı, cevizli, şöbiyet, burma ve dahası. Parmakları yedirten geleneksel tat imalathanelerde özenle hazırlandı. Uzmanlar leziz bir baklavanın tarifini paylaştı.
Yağlanmış tepsiye hamurları, ince açılmış yufkaları tek tek döşemeye başlıyoruz. Katlar arasına ara ara ben yağlar atacağım. Tereyağı, hakiki bir tereyağı. Aslında sade yağ, saflaştırılmış bir yağ. Ama bunu bulması kolay değildir. Hanımlar evde yaparken tereyağı kullanabilirler.
Nadir abi Balıkesir'de. O da takip ediyor bu haberleri. Bakalım evlatlarım, çocuklarım, öğrencilerim nasıl yapıyor diye takip ediyor değil mi? Size de söylüyordu.
Tabii her gün biz FaceTime'da yapıyoruz. Kendisiyle görüntülü de konuşuyoruz, telefonda da konuşuyoruz. Bizi yakinen takip ediyor, talimatlarını yine veriyor uzaktan. Kendisi sağ olsun hala başımızda.
Mesela o her zaman tutardı fıstığı, böyle bir koklatırdı bize. Ama şimdi artık sosyal mesafeyi koruyoruz. Çok yaklaşmayalım ama gerçekten buradan bile o koku geliyor efendim.
Evet, inşallah tekrardan koklayacağımız günlerde gelecek.
Amin, amin.
Kurye servisimiz bayram boyunca da devam edecek. İstanbul'dan alışveriş yapmak isteyen müşterilerimiz telefonla ya da internetten sipariş verebiliyorlar ve bayram boyunca da kesintisiz evlerine aynı gün teslimat yapıyoruz. Baklavamızın şerbetini veriyoruz. Tamamen el emeğiyle yapılıyor bunlar ve bu baklava 165 derece fırında pişiyor ve üzerine de 110 derece şerbet veriyoruz bunun. Dolayısıyla aslında bu aşamada bakteri mikrop sıfıra inmiş oluyor.
Hamurunun inceliği, has tereyağı ve şerbetiyle kaliteli bir baklavanın fiyatlarına gelince.
Ortalama fıstıklı baklavanın kilosu 110 lira bizde. Cevizli baklavamız var 90 lira. Kaymaklı baklavamız var 60 lira.
Ramazan ayından çıkıldı diye tatlıya hücum edilmemeli. Uzmanlarsa uyarıyor. İki dilim baklavanın kafi olacağını söylüyor.